Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Valve Hammer Editör'de silah odası yapımını göstereceğim. Bir dakika. Kastı biraz. <clears throat> Hemen şöyle. Hemen başlayalım şöyle bir. Hollow -4. Tamam. Şimdi şuraya hemen çim yapalım. Yüksek ama o şimdi ayarlarız. Evet, başlayalım arkadaşlar hemen. Mesela silah odamızı şöyle yapalım. Çok da büyük olmasın ama işte şöyle iyi. Hemen kaplamamızı seçelim. Şöyle bir şey seçebiliriz. Hemen bunun içini boşaltıyoruz. Hollow -4. Evet, içini boşaltınca biraz şeklimiz dengesiz oldu. Tamam. Şöyle iyi. Hemen tabanını çimen yapabiliriz. Şöyle mesela. Evet. Şimdi hemen silah yapalım. Şöyle bir tahta yapalım. Mesela. Tabii tahta olması şart değil ama hemen wood şu olabilir. Evet, şöyle bir şey arkadaşlar. Boy büyük oldu ama çok silah yapabiliriz. Hemen başlayalım mesela. Şimdi Armor Entity'yi seçiyoruz buradan. Armor Entity gördüğünüz gibi. Hemen şuraya başlayalım mesela. Şöyle başlayabiliriz. Evet. Hemen çoğaltalım bunları. Şöyle olsun.
Böyle böyle arkadaşlar. Oraya şöyle altılısı var herhalde. Evet. Şimdi arkadaşlar silahlarımız böyle. Hemen silahlarımızı verelim. Mesela ilk dördü item <clears throat> A47 yapalım. Her birinde 3 tane olsun mesela. Sonra ikinci dördü hemen M4A1 yapalım. Üçer tane de bunlardan olsun. Sonra üçüncü dördü AWP yapabiliriz. Tabi böyle dörtlü dörtlü yapmak zorunda değilsiniz. Ben çabuk bitsin diye böyle yapıyorum. Hemen şimdi ikili ikili MP5 yapalım. 3 Properties. Hemen 3 yapıyoruz. Item. Mesela ne yapabiliriz? Pompalı yapabiliriz. Kapattık. Properties. Burayı P90 yapalım. 3 adet. Şunları da 5-1 yapalım. 5-1 hangisiydi? Şu galiba, bilmiyorum da. Neyse. Şunu yedekçen yapalım. Mesela 10 tane olsun. Şunu da 10 tane bomba yapalım. Tamam. Şunlar bir tane yaptık galiba. Evet. 3. Evet arkadaşlar. Silahlar böyle iyi. Şimdi bir de can yapacağız tabi. Mesela şu duvara yapabiliriz. Çok büyük olmasın. Ya da büyük olsun, fark etmez. Şöyle küçük bir şey. Duvarın içine de yapabiliriz. Çıkıntısı olabilir. Çıkıntısı olsun ya hafif şöyle. Tamam.
Şöyle büyük büyük yapalım ki çabuk bitsin. 3 şuraya, 3 de şuraya yapabiliriz. Evet, az indireyim, çok yüksek oldu. Hemen artı yazıyoruz. Galiba böyleydi. Evet. Hemen şunu koyalım. Şöyle. Şunu düzgün yapayım. Bir dakika. Tamam. Şöyle üçer tane yeter. Hemen şunları fitleyelim bir. Fit. Gördüğünüz gibi tamamdır. Hemen karşılarına da yapıyoruz aynılarına. Evet. Şimdi bunlara yedek can verelim. Şöyle. Pardon. Şuradan. Hemen. Şu. Fitleyelim bir de. Şöyle şöyle. Fit. Tamam. Şimdi bunlara özellik vereceğiz. Şöyle. T2 Entity'den. Şimdi bulalım. Func Health Charger. Can doldurucu. Şimdi hemen ayarlarına geçelim. Evet. Bir dakika. Evet, bir şey vermiyorduk arkadaşlar. Bu kadar. Func Health Charger. Bunun özelliği bu. Hemen yedek canları da açıyoruz. Func Recharge yapacağız. Nerede? Evet. Bu. Bunun da bir özelliği yok. Tamam, bunlar bu kadar. Şimdi buraya CT spawn yapacağız. Buraya kapı yaparız. Tamam. Şimdi ya da ilk kapı yapalım da. Evet. Mesela neyse yapalım da be. Tamam, şöyle iyi gibi. Şuradan hemen.
Tamam, böyle iyi ya da çok şey yapmayalım. Camdan yapalım kapımızı. Bence. Cam neydi? Glass mıydı? Evet, glass. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle hafif çıksın da keseceğiz. Tamam. Büyük oldu ama olsun. Şurası hafif yüksekteymiş. Önemli değil. Şimdi buna kapı özelliği vereceğiz. T2 entity. Func door. Func door. Şimdi Flux'tan 100 only diyoruz. Çünkü E'ye basıldığında açılacak. Yanına gelip E'ye bastığımızda açılacak. Evet. Bu camı saydam yapabiliriz. Saydam yapmak için render mode texture yapıp fix amount'u 100 falan yapabilirsiniz. Tabi saydam yapmak istemiyorsanız yapmayın. İşte hızı var. Mesela 150-200 veya 150-200 arası iyi oluyor. Durma sesi, hareket sesi falan sesleri var. Ben ses koymayayım. Sonra şu neydi? Heh. Bu açıldıktan sonra kaç saniye sonra geri kapanması. 4 saniye iyidir yani. Çok da 5 de yapabilirsiniz. 5 de iyidir. Neyse, bu 4 kalsın. Sonra damage var. Yani insan sıkışırsa mesela, hani olur ya, insan sıkışırsa falan, bukta kalırsa kapıda ne kadar can gitsin. O 0 olsun, canı gitmesin. 100 only. E'ye basıldığında nereye doğru açılacak? Bir de bu var. Aşağı mı yukarı mı? Aşağıda iyi olur yani. Down. Bu kadar. Şimdi şurayı bir ayarlayalım da yoksa gözükür. Evet, hemen bir boy aşağı. Şöyle indiriyoruz. Aslında şunu ungroup yapıp şunun tabanını silebiliriz. Tamam. Böyle iyi oldu. O bu havada kaldı arkadaşlar. Onu da indirebiliriz tabii ki de. Şöyle. Tamamdır. Şimdi hemen bunu Tools Carve diyoruz. Tools Carve, yani şuradan diyebilirsiniz. Sağ tıkla diyebilir yapabilirsiniz. Carve daha önce söylemiştim, keser. Gördüğünüz gibi. Ora boşluk oldu. Şimdi hemen şunun kapının boyunu yapalım.
Böyle tam olur. Ama tam olursa bakın. Yukarı çıkınca böyle bir şey olur. Yani görüntü bozukluğu olur. Gördüğünüz gibi. Onu engellemek için de şöyle yaklaştırayım. Çok küçültün. Küçülebildiği kadar küçültün. Pardon. Daha fazla küçülmüyor benim. Oh. Evet. Bir boy içine sokabilirsiniz. İki taraftan da. O zaman bakın. Şöyle olur. Ama bizimki alta ince içinde bir sorun yok zaten. Tamam arkadaşlar. Kapımız da bu kadar. Yapmamız gereken CT ve ışık yapımı. Şimdi info player start CT oluyor. Şu. Şimdi şöyle mesela şuraya yapabiliriz. Yüksekliği gördüğünüz gibi yerden hafif yüksek olması lazım, yoksa doğduğunda hareket edemez. Bu niye böyle oldu ya? Neyse. Hemen şöyle çoğaltalım bundan. Bunların boyları çok önemli değil zaten. Ama ben yine de şey yapıyorum. Hemen şöyle hop. 4 tane oldu. Çok yapmaya gerek yok aslında. Çok CT olmadığı için. Ama şöyle biz 8 tane yapalım. Yeterli 8. Hatta şuralara birer tane daha yapalım da 10 olsun. Oh. Taşıdık yanlışlıkla, pardon. Tamam. Şimdi sıra geldi ışık yapımına. Buraya güneş yaparsak çok parlak olur. O yüzden ampul yapacağız. 5-6 tane falan. Belki de 10 tane. Hemen şöyle yüksek yapalım. Beyaz olsun. Renkli de yapabilirsiniz.
Şöyle rastgele kafanıza göre yapın ampulleri. Onlar önemli değil. Uyduruktan sallayabilirsiniz. Şuraları da yapın. Tamam, yeter. Bayağı ampulümüz oldu. Evet, bu kadar arkadaşlar. Başka bir şey yok. Silah odası burası işte. Şuraya da güneş yaparız. Map'imize. Light environment. Gördüğünüz gibi. Tamam arkadaşlar, silah odamız. Başka bir şey yok yani. Işık falan filan düşünüyorum. Evet, başka bir şey yok. Bu kadar arkadaşlar silah odası. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, kolay gelsin.